Evraka F C'den Cem ve Onur'la birlikteyiz. Bugün Süper Lig Maratonu'nun ilk maçında güzel bir galibiyet aldınız. Son dakikada bulduğunuz iki golle maçı kazandınız. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle bu organizasyonu yapan Lig Maratonu ekibine teşekkür ederiz. Ee, bu yapmış olduğunuz programda e, biz ilk kez katılıyoruz takım olarak. E, maçta çok gelgitlerimiz oldu. E, bu da takımımızın zayıf olduğundan kaynaklı, bizden de kaynaklı bir durum oldu ama çok şükür son dakikadaki iki golle yendik, kazandık. İyi bir başlangıç yaptık. Bundan sonraki maçlarımıza da bakacağız.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir maç oldu. Yani biraz çabuk başladı. İşin gerçeği ısınmadan maça başladık. Ve rakip biraz ciddiye almadık. Yani kendi oyunumuzu bildiğimiz için. Ee, biraz ciddiye almadığımızdan dolayı geride başladık maça. Sonradan geri dönmesini bildik. Güzel mücadele oldu. Ee, rakip takım oyuncularını te- tebrik ediyorum. Bizim takım oyuncularını da tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet, iyi bir başlangıç. İnşallah devamı gelir. Teşekkür ederiz.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.